Merhaba dostlar, ben Mert. Bugün yepyeni bir diziyle karşınızdayım. Mert Yazıcıoğlu, Ece Yaşar, Ahmet Mümtaz Taylan'la Ölüm Zamanı. Bir de Mert Ramazan var. Bu oyuncuların çoğunu zaten izlediğimiz dizilerden tanıyorsunuz. Ölüm Zamanı adlı Exxen projesinden bahsetmek istiyorum size. 30'ar dakikadan 2 bölüm yayınlandı Exxen'de şu anda. İlk 2 bölüm izledim ve ilginç olmuş. Bence bazı yerleri çok şey dursa da, kötü dursa da Türkiye'de ilginç bir işe imza atmışlar. Böyle loop'a giren hikaye arkını anlatıyorlar ve bu loop'tan çıkması gereken karakterin nasıl çıkacağını anlatacaklar bize. Bu şey sahnesine çok takılmışlar. İşte az önce gördüğünüz şu sahneye çok takılmışlar. Ben çok takılmadım, ne yapsalardı yani diye de düşünmeden edemedim ama bir tık daha iyi CGI yapabilirlermiş. Böyle bildiğiniz bebek atıyorlar oraya yani. Neyse. Ama ben ilk iki bölüm olarak ilginç bir hikaye arkı gördüm. Oyunculuk olarak da zaten çoğu oyuncuyu seviyorum. Ece Yaşar hariç ama o bu rolde de ilginç bir aurası olmuş bence. Bir tık da geliştirmiş kendini sanki. Mert Ramazan'ın da böyle ilginç bir karakterizasyonu olmuş. Ben sevdim. Oyunculuk olarak genel olarak memnunum oyunculardan. Dizinin de genel olarak bence ilginç bir havası var. Dediğim gibi loop'a girmiş bir karakterin orada olduğunu fark etmesi ve oradan çıkma yolculuğunu izleyeceğiz. İlk iki bölüm birazcık daha bunun girişi gibi anlattılar. Cüneyt'le Dilara sevgili, Nazlı ya da Ayhan sevgili burada. Onun dışında Tarık adlı bir karakterimiz daha var ve daha öncesinde Dilara ile bir şeyler yaşadığı sanılıyor ve Cüneyt, Dilara, Nazlı ve Ayhan bir tatile çıkıyorlar. O sırada Tarık yanlarına geliyor ve sonrasında sabah uyandığı zaman Cüneyt hapse gönderiliyor. Polis tarafından yakalanıyor ve Dilara cinayetinden dolayı hapse girmesi gerektiği söyleniyor ve o sırada polisin elinden kurtuluyor ve ölüyor. Ve sonrasında tekrardan tatile geldikleri yerden hikaye arkı tekrardan başlıyor. Bunun böyle bir paradoksun içerisinde, böyle bir loop'un içerisine girmiş durumda bir karakterimiz var. Buradan ilk izlediğimiz sahnede kurtulamıyor. İkincisine de kurtulamıyor. Muhtemelen 6 ya da 8 bölümlük bir iş olacak ve bu loop içerisinde farklı varyasyonları deneyerek bu loop'tan çıkmaya çalışacak. Benim loop hikayeleri çok hoşuma gider genel olarak. O yüzden izlerken en başta ya bu ne falan oldum ama sonrasında aa ilginçmiş ya konu falan hoşuma gitti falan oldum diziyi izlerken. Bence bir şans vermeniz gerektiğini düşünüyorum ölüm zamanına. Bu arada bence öldürme işini yapan kişi de ana gruptan değil de arkadaki o eleman olacak diye düşünüyorum ben. İlk bölümün başlarında bunları takip eden bir karavan vardı ya, o karavandan çıkacak bence katil. Veyahut da Tarık'ta olabilir. Tarık şu andaki en olağan şüpheliler ama Dilara'ya karşı nefret besleyen çok fazla karakter var. Nazlı mesela sevmiyor. Onun dışında Tarık'la aralarında bir şey yaşanmış ama Tarık karakteri çok seviyor falan. Böyle birazcık da sanki kardeşimsi bir tavırla ama böyle platonik de takılıyormuş gibi duruyor Tarık.
Dilara'ya karşı. Dilara kendisi de intihar etmiş olabilir bu arada. Veyahut ailesiyle alakalı bir problemleri olduğu iddia edildi Dilara'nın. Bu karavanla alakalı belki ailesinden veya onu takip eden biri de olabilir. Uzun süre takip etti çünkü o karavan ve orada tatil yerinde onlarla birlikteydi. Bunu da bekleyip göreceğiz. Ama ilginç bir hikaye arkı, bizi teori kurmaya iten bir hikaye arkı olmuş. Ahmet Mümtaz Taylan'ı inşallah önümüzdeki bölümlerde bir tık daha fazla görürüz. Çünkü oyunculuğunu çok sevdiğim bir insan kendisi. O yüzden bir tık daha fazla görürsek vallahi mutlu olurum kendisini. Genel olarak hikaye arkını dediğim gibi beğendim. İnşallah önümüzdeki bölümlerde şu diğer muhabbetlere takılmadan güzel bir hikaye arkı işlerler. Güzel bir loop hikayesi işleyerek bizi mutlu ederler. Size de dediğim gibi tavsiye ediyorum. İlk iki bölümünü izleyip bir şans vermeniz gerekiyor. Çok böyle aman aman müthiş bir iş olmadığını söyleyebilirim ama izlenebilir, keyifli bir iş olmuş bence. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Aşağıdan kanala abone olarak videoların devamını takip edebilir. Onun dışında da videoyu beğenerek de bana destek sağlayabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.